Minişler Cinderella Part 1. Bu arada arkadaşlar, ben her videomda istek videonuzu gönderir misiniz diyorum ama siz göndermiyorsunuz. Yani göndermenizi istiyorum. Videomuza başlayalım. Çok açım. Cinderella! Ne oldu? Bana çabuk yemek hazırla. Tamam. Aferin, adam ol, yemek hazırla. Anladın mı? Tamam. Evet. Ben kız kardeşimi uyandırayım. Dania, hadi uyan. Ay ne var Lulu? Uyan. Hadi bize yemek hazırlayacak. Kim? Tabii ki de hizmetçimiz. <laughs> Çok haklısın. Hadi gidelim. Ben yüzümü yıkayayım. Ben de gideyim bir dolaşayım. Salona gideyim. Yemek hazır mı? Hayır. Daha ne kadar bekleyeceğim? Tap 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 tap. Hayvanlar, buraya gelir misiniz? Lily. Woof woof. Zuzu. Miyav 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 miyav. Ho ho ho. Şimdi mamanızı koyacağım. Çıkın bakalım. Aferin. Ben buzdolabına gideyim, alayım yemeklerinizi. Ah, düştüm. Evet, açalım bakalım buzdolabında neler var. Evet. Yemekleri de çıkarttık. Gelin bakalım. Şimdi ben size mamanızı koyayım.
Evet. Mamanı da koyduğuma göre bitti. Şimdi ben masaya koyacağım. Hadi siz yemeğinizi yiyin. Suyunuzu da için. Meow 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 meow. Ho ho. Dikkat et. Zaten bir şey de yemiyor ki. Ben şimdi şunları koyayım masaya. Evet. Şu suyu da çekelim şuradan. Koyalım şöyle. Bir de çayı ısıtalım. Çık çık. Evet, o da ısıtılıyor. Ben söyleyeyim. Gidip. Bitti mi? Bitti, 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 bitti. Aferin Cinderella. Sağ ol. Sağ ol demeyeceksin. Patron diyeceksin. Aa, çok garip. Ben senin ismini sağ ol olarak biliyordum. Aa, ne tesadüfe. Ne tesadüfe. Ya şimdi benim ismim teyzemin ismi de sağ oldu. Oradan amca tarafına geçti. Anladın sen onu. Mal mısın? Sorabilir miyim? Sensin mal. Allah Allah, soru soruyoruz ya. Bağırma bir kere. Sana cezasını vereceğim.